Kara parayı basbayağı aklamışlar ve sen de bunu tutuksuz yargılıyorsun. Çok iyi yapıyorsunuz ya. Tebrik ediyorum sizi.
6 ay yatacağım bilsem ben de o kadar parayı çalarım. Ben de yani 6 ay yatar hayatımı yaşarım. Yok abi, herkes yani adalet buysa biz başka yerde yaşayalım abi, böyle olmaz yani.
Siz çıkmalarını yadırgıyor musunuz? Çalan çırpan herkes bir yerlere geliyor, çok güzel yaşıyor.
Bıraktılar ya bunları. Madem bunların suçu günahı yok, bunların parasına, arabalarına el koydunuz kardeşim. Derhal hemen saniyede verin kardeşim. Hemen.
Dilan Polat'la Engin Polat'ın tahliye edilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi gerçekten saçma. Hani o kadar yolsuzluk iddiası var ortada. Yani ne kadar yattılar? Bir sene bile yatmadılar diye.
8 ay gibi civarında.
Yani 8 ay yatıp neden çıktı? Neden 8 ay durdu? Neden şu an salınıyor? Neden peşinden koşuluyor? Anlamıyorum. Hani anladığım şeyler değil. Açıkçası çok saçma buluyorum. Kesinlikle bir olayların döndüğünü düşünüyorum ben. Diyeceklerim bu kadar. Saçma, saçmalığın daniskası ya. Böyle bir şey olamaz. Neden çıkardınız Sayın Türkiye Cumhuriyeti? Neden yani? Gerek yok böyle şeylere. Hani dursun abi içeride, içeride yargılansın ya. Yok tutuksuz
Yargısı devam ediyor.
yargısına karar verilmiş. Ne gerek var ya? İçeride şey yap ya. Adamların tam bir tane tişörtünü gösteriyor 90 milyar. Kara parayı basbayağı aklamışlar ve sen de bunu tutuksuz yargılıyorsun. Çok iyi yapıyorsunuz ya. Tebrik ediyorum sizi.
Polat'la Engin Polat'ın serbest bırakılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir soru. Burası Türkiye. Çalan çırpan herkes bir yerlere geliyor, çok güzel yaşıyor. Ama 17 bine çalışan insan her şeye mahkum oluyor.
Peki nasıl çıktılar sizce dışarı?
Nasıl mı çıktılar? Valla bu kadar adaletsiz bir ülkede gayet doğal değil mi çıkmaları? Siz çıkmalarını yadırgıyor musunuz? Ben hiç yadırgamıyorum.
Bekliyor muydunuz zaten çıkacak?
Tabii. Adalet var mı bu ülkede? Var mı sizce? Bu ülkede adalet yok ki. Çalan, çırpan, üç kağıt onların yeri var. Ama normal dürüst 17 bine çalışıp 3 çocuk geçindirenin yeri yok. Ne yapsın? 17 bine geçim olabilir mi?
Peki mesela diyelim 17.002 lira asgari ücret alan birisi bu suçları işleyip hapishaneye girse o çıkabilir miydi?
Hayır, hayır, hayır. O ömür boyu orada kalırdı çünkü bağlantılar farklı.
Peki siz nasıl çıktıklarını düşünüyorsunuz? Yani birilerine para mı vermişlerdir? Nasıl çıkmışlardır siz?
Vallahi 72 sülaleleri incelensin bence, mutlaka vermişlerdir. Ben burada bir kelime söylesem içerideyim biliyorsunuz değil mi? O yüzden fazla konuşturmayın beni.
Bunlar hakkında aylarca haber yapıldı ya. Aylarca. Türkiye'de gündem oldu Dilan Polat, Engin Polat. Bunlar hakkında şöyle denildi. Bunlar çete olmuşlar, örgüt kurmuşlar, kara para aklıyorlar, devletten vergiyi kaçırıyorlar, devleti dolandırıyorlar, devleti soyup soğana çevirdiler. Bunlar hakkında aylarca böyle haber yapıldı. Bundan ötürü tutuklandılar, 40 yılla yargılandılar. 40 yıl, 1 yıl değil, 5 yıl değil, 10 yıl değil, 20 yıl değil, 30 yıl değil, 40 yıl. Dile kolay 40 yıl, bir ömür. Bir yıl içeride kalmadan çıktılar bak. 40 yıl nerede, bir yıl nerede? Bir yıl bile, evet.
8 ay civarı yattılar.
Bir yıl bile kalmadan çıktılar. Sadece birkaç ay yattılar. Önce Dilan Polat çıktı. Sonra Engin Polat çıktı. Hani insanları böyle alıştıra alıştıra. İkisini birden bırakacaklardı aslında. Ama dediler insanları böyle tepki görmeyelim insanlardan. Alıştıra alıştıra. Önce Dilan Polat'ı bırakalım, sonra Engin Polat'ı. Biz zaten bunlar tutuklandığı zaman biz dedik yani. Dedik bunlar birkaç ay sonra serbest bırakılacak. Biz halk vatandaş olarak neyin ne olduğunu biliyoruz.
Zaten. Bizim ülkemizde inanılmaz bir adaletsizlik söz konusu. İnanılmaz. Bizim ülkemizdeki adaletsizlik dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Hiçbir ülkesinde. Suriye'de, Irak'ta, Etiyopya'da bile yok. İnanılmaz bir adaletsizlik var ya. Yani ben buradan Erdoğan'a, Adalet Bakanı'na, bütün hakim savcılara söylüyorum. Kardeşim, bunları niye tutukladınız? Ne için cezaevine aldınız? Ne için 40 yılla yargıladınız? Ne için bir yıl yatmadan sadece birkaç ayda serbest bıraktınız? Türkiye ile halkla, vatandaşla dalga mı geçiyorsunuz? Alay mı ediyorsunuz kardeşim ya? Ya rezalet, skandal ya. İnanılır gibi değil, şaka gibi kardeşim. Bıraktılar ya bunları. Madem bunların suçu günahı yok, o zaman bunların parasına, arabalarına el koydunuz kardeşim. Derhal hemen saniyede verin kardeşim. Hemen. Derhal hemen saniyede bu Dilan Polat'ın, Engin Polat'ın el koydunuz paralarına, arabalarını geri teslim edin. Çünkü serbest kaldılar. Dediler bunları suçsuzdur bilmem ne. Yani insanlar aklıyla alay mı ediyorsunuz kardeşim ya? Alay mı ediyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz halkla, vatandaşla ya? Bugün tutukluyorsunuz, yarın serbest bırakıyorsunuz. Aylarca gündem oluyorlar. Bir gün sonra serbest kalıyorlar. Yani ne yazık ki Türkiye'nin geldiği durum bu. Dediğim gibi bizim ülkemizde biz halk vatandaş olarak adaletin olduğuna inanmıyoruz. Yani bizim ülkemizde adalet yok kardeşim. Bizim ülkemizdeki adaletsizlik dünyanın hiçbir ülkesinde yok.
Yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış.
Neden peki?
40 sene, 40 sene cezayla yargılanan birinin beraat etmesi bana biraz garip geliyor. Bu kadar.
Peki nasıl beraat ettiler sizce?
Siyasi bence.
Nasıl çıktılar sizce? Çıkmaları doğru karar mı?
Devlet çıkarırlar. Demek işine geldi çıkardı.
Kendilerini deşifre ediyorlar. Ondan sonra da hala gözüm gözüm parmağım gözün üstünde diyorlar. Bir daha reklam yaptırtıyorlar kendilerine. Doğru Bence çok yanlış.
Nasıl tahliye oldular sizce?
Yani savcılıkta da kabahat var, onlarda da kabahat var. Savcılık 700 yıldan, 600 yıldan bir ceza davası açıyor. Adamlar çıkıyor. Böyle yanlış olur mu? Bu insanlarla alay etmekten başka bir şey değil.
Nasıl çıktılar peki? Yani arkalarında biri mi var? Nedir olay?
Yok, basını bana göre abartması. Tabii ki mutlaka bir takım menfaatler sağlandı ama hukukta biliyorsunuz bir şey var. Suç ispatlanmadığı müddetçe insan zan altında bırakılamıyor. O yüzden çıktılar. Ben öyle düşünüyorum. Yani burada hukukun çok ayağa düşürülmesi, basının bu işi çok ajite etmesi, onların da böyle ahlaksızlıkları. Esasında bir takım ağır cezalar verilmesi lazım böyle insanlara yani.
Peki mesela diyelim 17 bin lira asgari ücret kazanan birisi bu suçları işleseydi ve içeri girseydi, sizce o da çıkabilir miydi böyle?
Mutlaka ki çıkamazdı. Çünkü kendine iyi bir avukat tutamazdı. Basında, sosyal medyada bir takım masum hale düşürülmezdi. Mutlaka adam kimseye arkası olmadığı için yatardı uzun süre.
Abi çok saçma bence. 6 ay yatacağım bilsem ben de o kadar parayı çalarım. Ben de yani 6 ay yatar hayatımı yaşarım.
Yani onaylamıyor musunuz çıkmalarını, tahliye kararlarını, tutuksuz yargılanmalarını?
Yok abi, Yok abi, herkes yani adalet buysa biz başka yerde yaşayalım abi, böyle olmaz yani.
Ne olmalıydı peki sizce?
Ya bence hiç çıkmamaları lazımdı abi. Adamlar devleti soydu.
Peki şimdi çıktıklarında insanlara ne gibi bir mesaj veriyor bu durum size göre? Size ne mesaj verdi öyle sorayım.
Ya bence çok da bir şey söylemek istemiyorum Türkiye'nin adaletiyle ilgili ama adalet konusunda birazcık eksiğimizin olduğunu düşünüyorum abi.
Yani adı nasıl dışarı çıktıkları herkes biliyor. Ekmek çalan, yumurta çalan, ne bileyim ufak bir şey çalan insanları görüyoruz. Bir de bunları görüyoruz. Devlet sana diyor ki kardeşim yapıyorsan büyüğünü yap. Bana da ver, kendine de ayır. 3-5 ay yatarsın, ondan sonra çıkar keyfini yaşarsın. Sistem bu, adalet bu. Ülke Adalet mi kalmış? Yok.
Yani siz çıkmasını onaylamıyorsunuz Engin Polat'la Dilan Polat.
Kesinlikle onaylamıyorum. Yani eğer böyle bir suç varsa yani bu bizim senin de cebinde çıkıyor, benim de cebimde çıkıyor. Bu ülke olarak hepimiz zarar ediyoruz.
Tahliye kararı size ne anlatıyor? Yani şimdi 3 milyar gibi bir paradan bahsediliyor. Kara para aklamadan bahsediliyor. Böyle suçlar işleyen insanlar dışarı çıkabiliyor. Sizde bu ne andırıyor? Yani ne düşündürüyor?
Yani bu ülkede adaletin olmamasıdır. Başka hiçbir alternatif yok. Bak o meydanda insanlar hasta çocuklarına gidip dileniyor. Ve devlet diyor ki git diyor dilen. Ama bugünkü baktığımız zaman içerideki o milyon dolarlık dediğimiz insanlar 2 ay 3 ay yatıp dışarıya çıkabiliyor. Sosyal devlet diyorsak ilken o vatandaşına bakacak. Ve onun gereği neyse de onun gereğini de yapması gerekirdi. Ama sonuçta baktığımız zaman her şey ortada. Hepimiz görüyoruz ve duyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ama suç da bizde. İnsanlar böyle yaptıkça bu hükümet de böyle yapacak. Hak ediyoruz çünkü. Toplum olarak buna karşı çıkmış olsaydık bugün bu durum bu duruma gelmezdi. Yani toplum olarak biz suçluyuz. Sadece birbirimizle konuşuruz, birbirimizle siyaset yaparız ama ülkeye bir şey geldiği zaman hepimiz süs püs yapıyoruz. Bugün bir Diyarbakır'da olan olayda dahil onu dahi örtbas ediyorlar. En ufak bir şey olduğu zaman gündeme bir şey getiriyorlar. Bu tür şeyleri kapatıyorlar. Hani sosyal devlet nerede kaldı? Vatandaş şu anda devletine, hükümetine güveniyor mu? Yok. Birey olarak ben güvenmiyorum. Çünkü inancım kalmamış.